İsminizde yer alan harflerin enerjilerine geçmeden önce birkaç noktaya dikkat çekmek istiyorum. Öncelikle evliyseniz ve eşinizin soy ismini kullanıyorsanız mutlaka değerlendirmelerinizi evlenmeden önceki soy isminize göre yapmalısınız. Çünkü evlendikten sonra almış olduğunuz soy isim size enerji anlamında destekleyici olabilir. Ancak sizin yaşam yolculuğunuz doğduğunuz andan itibaren isim ve soy isminizde kodlu olarak başlar. Dolayısıyla da siz evlenmeden önceki soy isminizle birlikte evlendikten sonraki soy isminizin de enerjisine bakabilirsiniz. Ama evliyseniz evlenmeden önceki soy isminizin enerjisini es geçmeyin derim. Bir ikincisi, kullanılan bir ünvanınız varsa bu gelen ünvanın da enerjisinin e, size destekleyici olarak gelen bir enerji olduğunu unutmadan yine isminizin ve soy isminizin enerjisine göre de hesaplamalarınızı yapmanızı öneriyorum. Ünvanınızın enerjisini isterseniz yine aynı şekilde hesaplayabilir, dinleyebilir ve kontrol edebilirsiniz. Bu arada hesaplama diyorum ama hesaplamadan kastım aslında şu. Matematiksel olarak bir hesaplama yapmayacağız. Tamamen her bir harfin hangi sayı değerine karşılık nasıl bir enerjisi olduğundan ve o harfler sizin isminizde ve soy isminizde bulunmadığında nasıl etkileri olduğundan videonun kalanında detaylı şekilde bahsedeceğim. Dolayısıyla bu videodan faydalanırken her bir sayı değerinin karşılığında olan harfler sizin isminizde varsa ne anlama geliyor, yoksa ne anlama geliyor, buna göre genel bir değerlendirme yapabilirsiniz. Ve geldik beş enerjisine. beş enerjisi kendimizi ifade etme şeklimizle bağlantılıdır. E, N, W harfleri beş enerjisini taşırlar. İsminiz ve soy isminizde bu harflerden en az bir tanesinin olmaması durumunda ya da bu enerjinin negatifini yaşadığınızda kendini doğru ifade edemeyen, sıkılgan, maymun iştahlı, çok ama gerekmeyecek fazla bilgi vererek konuşan bir yapıda biri olarak algılanabiliriz. beş enerjisi kendimizi doğru ifade ettiğimiz ve ne kadar da güzel anlatıyor dedirten enerjiyi bize yansıtır. İfade becerisi güçlü kişilerde beş enerjisi çok iyi çalışır. Peki beş enerjisi için ne yapabiliriz? Yeni deneyimler kazanmaya çalışmak, seyahat etmek, kendimizi kalabalık ortamlarda ifade etmeye çalışmak ve bu konuda gerçekten girişken olmak beş enerjisini hayatınızda pozitif olarak yansıtmanızda sizlere yardımcı olabilir. Ve geldik altı enerjisine. altı enerjisi sezgilerimizle ilgilidir. Farkındalıklarımızı ve içgüdüsel olarak sorumluluk hissettiğimiz alanları ifade eder.
F, O, Ö, X harfleri altı enerjisini taşırlar. İsminiz ve soy isminizde bu harflerden en az bir tanesinin olmaması durumunda ya da bu enerjinin negatifini yaşadığınızda evhamlı olma, endişe duyma, her şeyi kontrol altına almaya çalışma, sürekli bir acaba şöyle mi olacak, yapmazsak böyle mi olacak, ya başımıza böyle bir şey gelirse gibi e, negatife odaklayan durumları tetikleyebilir. Yüksek derecede başkalarıyla ilgili sorumluluk alanlarımızı ifade eden enerji altı sayısından gelir. Peki altı enerjisiyle ilgili neler yapabiliriz? Evde vakit geçirmek, film izlemek, müzik dinlemek, nefes egzersizleri yapmak altı enerjisini pozitif olarak hayatımıza yansıtmak için bizlere yardımcı ve destekleyici olabilir. Bir de olayları akışına bırakarak çok fazla müdahale etmeye çalışmadan hayata devam etmek altı enerjisini dengelemenize yardımcı olabilir. Ve geldik yedi enerjisine. yedi enerjisi bizim spiritüel tarafımızı ifade eder. Kendimizi ruhsal anlamda güvende hissetme, huzur, mutluluk, güven temaları yedi enerjisiyle ilgilidir. G, yumuşak G, P, Y harfleri yedi enerjisini taşırlar. İsminiz ve soy isminizde bu harflerden en az bir tanesinin olmaması durumunda ya da bu enerjinin negatifini yaşadığınızda sürekli huzursuz hissetme, şüphe, sorgulama, isyankar olma, hayal kırıklığını çok derinden yaşama gibi durumlar söz konusu olabilir. İşin özü, huzurlu bir ruh haliyle ilgili her türlü konuyu yedi enerjisinde gözlemleyebiliriz. Peki yedi enerjisi için neler yapabiliriz? Kitap okumak, yeni bir şeyler öğrenebilmek adına eğitimler almak, yeni şeyler öğrenmeye çalışmak, dua etmek, meditasyon yapmak gibi bize mutluluk ve huzur verebilecek şeyler yedi enerjisini bizim hayatımızda pozitif olarak yansıtmamız için bizlere yardımcı olabilir. Ve sekiz enerjisindeyiz. sekiz enerjisi para, güç, otorite, mal, mülk, bolluk, bereketi simgeler. H, Q, Z harfleri sekiz enerjisini taşırlar. İsminiz ve soy isminizde bu harflerden en az bir tanesinin olmaması durumunda ya da bu enerjinin negatifini yaşadığınızda fazla materyalist olmak, güce haddinden fazla önem vermek, parayı çok önemseyerek eli sıkı biri haline dönüşmek ya da parayı hiç önemsemeyerek har vurup harman savurmak ya da halk tabiriyle bir nevi parayı elinin kiri olarak görmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu enerji aynı zamanda hayatımızı planlama, yönetme, organize etme gibi durumları da ön plana çıkartır. Peki sekiz enerjisi için ne yapabiliriz? Parayı bir amaç olarak görmek yerine araç olarak görüp bolluk bereket enerjisiyle birlikte yaklaşmak, Ve aynı zamanda da karşılıksız olarak ihtiyacı olan birilerine yardım etmek sekiz enerjisini bolluk ve bereketiyle birlikte hayatımıza getirmeye yardımcı olabilir. Ve geldik dokuz enerjisine. dokuz enerjisi kişisel bir enerji olmaktan ziyade daha çok kolektife hizmet eden evrensel bir enerjiyi ifade eder. Hayırseverlik, yardımseverlik, hümanizm ve evrensel sevgiyle bağlantılı bir enerjidir. I, İ, R harfleri dokuz enerjisini taşırlar. İsminiz ve soy isminizde bu harflerden en az bir tanesinin olmaması durumunda ya da bu enerjinin negatifini yaşadığınızda fazlaca zihnen dağınık olma, olaylara fazla hayalperest ve duygusal açıdan bakarak yaklaşma ve kaba davranışlarda bulunma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu enerji genel itibariyle ruhumuzu dünyevi olaylar içerisinde anlamlandırmamıza yardımcı olacak bir enerjidir. Bu nedenle kendimizden çok başkaları ile ilgili konuları bize getirir. Peki dokuz enerjisi için neler yapabiliriz? Yine sekiz enerjisinde olduğu gibi bu sefer sadece kendimizle ilgili olarak değil, başkalarını da düşünerek, yani daha geniş bir perspektiften bakarak dua etmek, meditasyon yapmak, hayırsever olmak, yardımlaşmak, yardıma ihtiyacı olanlar için fazlasıyla adımlar atmak dokuz enerjisini hayatımıza pozitif anlamda getirmemiz için bizlere yardımcı olabilir. Ve harflerin enerjilerine göre ismimiz ve soy ismimizden yola çıkarak yaptığımız numerolojik değerlendirmemizin sonuna geldik. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum ki aktarmış olduğum bilgilerin tamamı genel ifadeler olup sizin kendi bireysel doğum haritanızda bulunan yerleşimlere göre ve aynı zamanda bu enerjilerin dizilimleriyle birlikte yaşam yolunuzda karşınıza çıkabilecek farklı olaylar ve durumlara göre enerjilerin kullanım alanları ve sizin hayatınızdaki yansımalar değişebilir. Bununla ilgili olarak bireysel numerolojik doğum haritanızla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz ekranda görmüş olduğunuz Instagram adresimden ya da mail adresimden istediğiniz zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve aynı zamanda bu ve diğer videolarımın da yaşamınızın her alanında size hem bireysel hem de kolektif olarak faydasının olmasını diliyorum. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.